İki farklı sokak hayal edin. Birincisi düzgün, tertemiz, her şey yerli yerinde. İkincisinde ise yerlerde çöpler, karmakarışık, dağınık eşyalar. Elinizde bir çöp var. Hangisini atardınız? Philip Zimbardo 1969 senesinde suç psikolojisini incelemek için bir deney yapıyor. Mahallenin birine bir araba yerleştiriyor ve geri çekilip gözlemlemeye başlıyor. Zaman geçmesine rağmen insanların ona yaklaşıp zarar vermediğini fark ediyor. Derken arabanın camının birini kırıp tekrardan gözlem yapmaya başlıyor ve kısa süre içinde insanların arabaya zarar verdiğini ve hatta hurdaya çevirdiğini görüyor. Bunun sonucunda da kırık camlar teorisini ortaya atıyor. Burada kısaca şunu söylüyor. Yasalar ihlal edildiğinde ve buna karşı bir yaptırım uygulanmadığında insanlar tek tek bu yasaları ihlal etmeye başlar ve düzen bozulur. Biz buradan kendimize ne alabiliriz? İlişkilerimizde de tıpkı toplumsal hayatı koruyan yasalar gibi sınırlarımız vardır. Ve biz sınırlarımız ihlal edildiğinde eğer tepki vermiyorsak ve bunun için bir şey yapmıyorsak ilişkilerde mutsuz olan taraf oluruz.